Şimdi biliyorsunuz tarımsal sulamada en büyük maliyetlerden biri sulamada harcadığımız enerji. Biz bu enerjiyi biraz daha düşürmek amaçlı arazilerimize ges sistemi kurdurduk. Yaklaşık 300 dekar bir arazimde iki kuyumda ges sistemi kuruldu. İlk yılımız bizim. Yaklaşık 100 dekar hububat ve 190 dekar yeşil mahsul hiçbir şekilde mazotla sulamadan, mazottan karımız olacak şekilde sulamalarımızı gerçekleştirdik. Şu an sulama sezonunu kapatmış bulunmaktayız. Aynı zamanda hububatlarımızın hasatlarını da gerçekleştirdik. Hem girdi maliyetlerimiz düştü hem de verimliliğimiz arttı. Yensis'i tercih etmem sebebim, şimdi ges kurulumu yapmadan önce ben biraz araştırma yaptım. Yani biraz profesyonellik aradım. Yensis'i uzun yıllar boyunca ges işiyle uğraştığını bildiğim için Yensis'i tercih ettim. Panellerdeki kalite olsun, hem çelik konstrüksiyon olsun, hem de kurulum tamamlandıktan sonra ilerleyen dönemlerde yaşayabileceğim bazı sorunları çabuk çözüme ulaştırmak amaçlı olsun. Daha profesyonel bir şirket aradım. Bu yüzden Yensis'i tercih ettim. Yensis'ten de memnunum, ges sisteminden de memnunum. Şu an dediğim gibi ilk yılımızı biz tamamladık. Gayet kolaylık sağlıyor. Sürekli her gün arazimizin başına gelmemiz gerekiyordu. Mazotla sulama yaparken sürekli kontrol etmemiz gerekiyordu. Ges sistemi kurulduktan sonra kendi kendine devreye giriyor ve devreden çıkıyor. Sürekli takip etmenize gerek yok. Sistemin devam ettiğini gördüğünüz sürece kolaylık sağlıyor. İlk yıl bitti, hiçbir sorun yaşamadım. Sürücüde olsun, sistemin çalışmasında olsun hiçbir problem yaşamadım. Gayet ilk yılı tamamladık. Çok memnunum. Yensis'i öneririm. Bizim etrafımızda ben ges sistemi kurdurduktan sonra çevremizde kurdurdular. Kesinlikle iyi bir araştırmalar yapsınlar. Ben çok memnun kaldım. Hem malzeme kalitesi hem gerek iş yaptıktan sonra sürekli arayıp da takip etmeleri beni çok memnun etti. Ben öneriyorum herkese. Ges sistemi kurulmadan önce bir Yensis'e uğrasınlar.
Benim mazottan daha çok tasarruf etme nedenim ges projesiydi. Ges projesinde 2022 yılında tanıştım. Sağ olsun Yensis bana detaylı bir şekilde anlattı, kafama yattı, tasarımlarımızı uyguladık ve kurulum için anlaşmış bulunduk. Ges projesini millete çok çok anlattım anlattım ve kimse bana pek inanmadı. Köyümüzün hemen hemen üçte biri bu kurulumu gerçekleştirmeye başladı. Yensis ve ailesi her durumda beni ne zaman ararsam arayayım benim işimi kolaylaştırdılar. Bütün sorularımı cevapladılar. Kuruluma olsun, ondan sonra bakım onarımda olsun hemen işimi hallettiler. Yensis'i şöyle tercih ettim. Kullandığı kaliteler A sınıfı kaliteler. Yani yaklaşık burada 3 seneden beri kullanıyorum. Herhangi bir problem bile yaşamadım daha şu ana kadar. Yensis'i tercih etme nedenim burada Eskişehir bölgesinde daha romoklu bir sistem uygulayan bir firmamız yoktu. Yensis kendisi bir proje çizdi bana. Ben bunu taşıma amaçlı yapmıştım. İki tarlam var. İki tarafı da sulamak için. Tasarım uyguladık. Gayet başarı. Toplamam ve sermem Yaklaşık bir yarım saatimi alıyor.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Burası Eskişehir Türkmen Tokat Köyü, Odunpazarı'na bağlı Türkmen Tokat Köyü. GES kurdurmamızın nedeni yüksek elektrik faturalarından kurtulmaktı. Güneş enerjilerinden de bu fatura derdinden kurtulduk. Sulamalarımızı düzgün bir şekilde de yapıyoruz. Yensis'i niye tercih ettik? Biz esnafız ve Yensis'in bu havalede iş yaptığını gördük ve sürekli de gördük. Yani bizim ticarethanemize de gelip gidiyorlardı. Merak uyandı ve onları da tercih etmemizin sebebi de aslında budur. Yani görüyoruz sürekli aktifler, sürekli çalışıyorlar. Biz de dedik bu arkadaşlarla bir görüşelim, bir konuşalım, tanışalım. Bu vesile oldu yani. Çok memnunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse çok memnunuz. Sürekli en ufak bir şeyde hiç mağdur bırakmadılar. Bizim bilmediğimizden dolayı, tecrübesizliğimizden kaynaklanan şeyleri gerek telefondan olsun çözdüler, gerekse gün içinde hemen yani aynı gün müdahale ederek çözdüler. Öneririm, öneririm. Tavsiye ediyoruz.
GES kurduğuma elektrik fiyatları çok yüksek olduğu için tasarruf amaçlı kurdum. Güvenilir bir firma, kurumsal bir firma. Yaptığım işin arkasında durduğu için ona yaptırdık. Yeni sistem memnunuz, yaptığı sistemden memnunuz. Allah bin kere razı olsun. Yani hesaplamamıza göre 2 sene, 3 sene içinde kendi parasını çıkartacak yaptığı sistem. Bir sıkıntı yaşamadık ama herhangi bir sıkıntı olduğunda da arıyoruz. Kendisi hemen geliyor, bakıyorlar, kontrol ediyorlar. Memnunuz yani. Herkese öneririm. Sağlam, güvenilir bir firma.